Survivor Dilşah gerçekten bilerek mi elendi? Peki ama neden? Sebebi herkesi şok etti. Dilşah son zamanlarda performansı aşırı yüksekti. Çoğu kişi acaba şampiyon mu olacak bile diyordu. Fakat bugün elendi. Ve bilerek elendiği iddialar arasında. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Dilşah olmuştu. Dilşah'ın performansı son zamanlarda hele ki kadın erkek karışık oyunlar çıktıktan sonra aşırı yükseldi. Ve bu aşırı yükseliş maalesef ki Dilşah'ın bir yandan da sonu oldu. Gerçekten Adem'i, Hikmet'i herkesi ipe dizmeye başlamıştı. Fakat Dilşah'ın en büyük hatası kesinlikle dikkat çekmesiydi. Boşa dememişler dikkat çeken düşman çeker diye. Biraz daha sakin olmalıydı. Mesela Batuhan Karacakaya da başarılı bir yarışmacı. Ama hiç onun ağzından Hikmet benim garanti sayım, Adem'i bile ezer geçerim, tüm erkekler herkes karşımda dursun gibi şeyler duydunuz mu? Hayır. Neden? Gerçekten akıllı bir yarışmacı. Dilşah'ın performansı çok iyiydi fakat Survivor'a ilk gelişinin acemiliğinin açıkçası net bir şekilde kaybına uğradı. Çünkü bu kadar iyi giderken daha sakin olmalıydı. Ama o herkese meydan okudu, tüm dikkatleri üstüne çekti. E böyle olunca her zaman sen kazanamazsın ki. Bu sefer Adem iyi olduğu zaman onu aldı ve kanını yerde bırakmadı kendi deyimiyle. Hikmet iyi olduğu zaman onu aldı, parçaladı. E böyle olunca hem performans hem mentali yerle bir oldu. Dilşah ne kadar bilerek elendime getirse de bu takımdan bıkmıştım. Bunlar için yarışmayacağım, bunlara sayı getirmeyeceğim. Bilerek gidiyorum diyerek açıklamalar yapsa da bence durum tam olarak öyle değil. Evet demotiveydi. Gerçekten tam olarak yarışamadı belki ama gerçekten kalmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Bunu da gördük. Bilerek elenmek isteyen isim İsmail Balaban gibi oynar. Ama o ne var ne yoksa her şeyini sahaya gömdü. Ama maalesef ki kalamadı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.